Çocuklar masumiyetin vücut bulmuş hali gibi lanse edilse de ve sürekli çocuk saflığı, çocuk iyi kalpliliği, çocuk temizliği gibi şeylerden bahsedilse de ben açıkçası pek öyle düşünmüyorum. Zira ben de çocuktum ve etrafımdaki diğer çocukları gözlemleyebiliyordum. Pek çok gerizekalı, art niyetli, ileride kendisinden bir sik olmayacağı aşikar olan ve nitekim olamayan pek çok çocukla tanıştım. En kötü ihtimalle katil falan olacağını görür gibiyim. Tabii ki anne babalara bir şey demek istemiyorum. Sonuçta bu kendi tercihleri, yaşayıp görsünler ve yapabildiklerinin en iyisini yapsınlar. Bir şey demiyorum ama göreceğiz bakalım.
Çükündür.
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 Çükündür. Çükündür.
Çükündür. Şükündür. Onu da duydum ama şükündür. Şükündür.
Çükündür.
Çükündür.
Peki neden çocuklar bize saf, temiz falan gibi geliyor? Bence bunun iki sebebi var. Birincisi, çocuklar zayıf varlıklar ve elbette ki ve elbette ki bir yetişkinin bakımına, ilgisine muhtaçlar. Beyin el koordinasyonu tam gelişmemiş, fiziksel olarak kırılgan, beceriksiz, zeka olarak biraz geri oldukları için muhtaçlar ve muhtaç oldukları için de bu ilgiyi, şefkati de ancak sevimli gibi görünerek elde edebiliyorlar. Bunun da farkındalar. Zaten doğada da bu şekildedir yani. Timsah yavrusu bile insana sevimli gelir. Neden? Siz ona acıyın da öldürmeyin diye. İkincisi de çocukların bilgisiz birer cahil olması. Zira bir konu hakkında yeterince bilgi sahibi olan bir çocuk bildiği her şeyi teker teker söyler ve uygular. Öyle saf falan da değildir yani. Hani böyle ay ne kadar bilmiş bilmiş konuşuyor falan derler hatta. Çünkü çocuk kendinden emindir. O bilgi vardır onda. İyilik ve kötülük hani sonradan öğrenilen veya işte elde edilebilecek bir şey değil. Bazı insanlar gerçekten kötü yaratılışlı doğuyor. Buna yapacak bir şey yok. Zaten bu iyiliği, kötülüğü, işte saflığı, iyi niyetliği, şerefsizliği çocukların anne babalarına karşı olan tutumlarında görebilmek mümkün. Ama bana soracak olursanız bunu en iyi gözlemleyebileceğiniz ortamlar okullar ya da diğer kalabalık çocuk grupları. Ve bu da bizi bu bölümde ele alacağım konuya getiriyor. Akran zorbalığından bahsedeceğim biraz. Bizim çocuk olduğumuz zamanlarda dönemin tek toplu iletişim ağı televizyondu. Dolayısıyla biz televizyonda ne görüyorsak beynimiz onu kodluyordu. O zamanlarda tabii woke kültürü, social justice warrior'lık şöyle dursun, şiddetin, cinsiyetçiliğin, şekilciliğin altın çağları yaşanıyordu memleketimizde ve dünyada. Slut shaming, fat shaming adeta bir ritüel gibiydi televizyonlarda. Yani Mehmet Ali Erbil'in çıktığı her programda mesela bir kadın aslında taciz ediyordu herkesin gözü önünde ve herkes buna gülüyordu falan. Çok komik geliyordu insanlara. Tüm bunların etkisi var mıdır bilmiyorum. İnsanın kendi doğasından mıdır bilmiyorum ama ilkokulda, ortaokulda ve belki de daha sonra hatta lisede bile gördüğümüz pek çok akran zorbalığının belki de temelini bu gördüğümüz görseller oluşturuyordu, bilmiyorum. Dediğim gibi çocuklar zayıf varlıklar, ancak kendilerinden daha zayıfını görünce de canavarlaşabiliyorlar. Ben bildiğiniz üzere genelde bu podcast'te hep mağdur olduğum veya maruz kaldığım olayları anlatıyorum. Ancak maalesef bu bölüm biraz günah çıkarmak gibi olacak. Çünkü ben genelde zorbalanan değil zorbalayan taraftım. Üzülerek söylüyorum ki. İlkokul yıllarıyla başlayalım. İlk yıllarda aslında pek bir zorbalama yoktu. Hatta biliyorsunuz normalde işte engelli çocuklar, şu an işte otizmli çocuklar falan Okullarda dışlanıyorlar maalesef ve hani anne babaları zorluk çekiyorlar hani onları entegre etmeye. Bizde mesela bizden beş altı yaş büyük, işitme engelli ve, ve muhtemelen büyüme hormonu eksikliğinden dolayı bizden daha küçük duran bir kız vardı mesela. Sınıfta çok sevmiştik onu, hep aramıza almıştık. Kız bizle konuşamasa bile hani işte el işaretiyle falan filan bir şekilde anlaşıyorduk. Sınıfımızda son derece aklı kıt arkadaşlarımız vardı mesela. Hani hiçbir şeyi anlamayan, ağzında böyle diye gezen, işte efendime söyleyeyim okumayı öğrenemeyen mi ararsın, kulağa akan mı ararsın, pisuvara sıçmaya kalkanı mı ararsın? Pek çok insan tanıdık ama hiçbirini zorbalamadık. Gerçekten belli bir yaşa kadar iyi geldik yani. O belki de o zaman hakikaten masumduk, şimdi bir şey diyemeyeceğim ama hani şey olmuyordu yani, ayıptır. Hani çocuğun ne olduğunu farkındasın ama ayıp diye falan düşünüyorduk. Ta ki dördüncü sınıfta bizim sınıfa gelen bir oğlana kadar. Bu oğlan bizim içimizdeki şerefsizi ortaya çıkaracak. Ne kadar adi ve pislik olduğumuzu gün yüzüne çıkaracaktı adeta. Bu arada bizde yeni gelen öğrencileri ezmek de yoktu. Hani öyle dışlayalım falan filan, işte bu yeni çocuk yeni çocuk falan muhabbeti de yapmıyorduk ama bu arkadaş bir şimal yıldızı gibi parlıyordu daha ilk günden. Çünkü böyle yani belli çocuk armut gibi bir şeydi. Hiçbir denileni anlamıyordu. Sümüklerini yiyordu. Sürekli sümüklü geziyordu. Derste falan hiçbir şey anlamıyordu ama hani bir şey anlamazsın, e, ne bileyim kafana yatmaz ama ne bileyim oturursun, hani sessiz sessiz durursun, kimse sana bulaşmaz. Bu bir de böyle her şeye en önde atlıyordu. Her şeyde söz alıyordu. E, hoca bir soru soruyor, atlıyor, yanlış söylüyor ama hani bir şey bildiğinden değil, tamamen konuşmak için. E, sınıfa geç geliyor, dersi bilemiyor. O, işte o zamanlar çok ayıplanan bizim hani böyle hakikaten sevmediğimiz dersin ortasında tuvalete gitmek istiyor falan. Bir de böyle şeye falan başladı. Şaka adı altında birilerine vurup kaçıyor falan, bunu şaka zannediyor veya birilerine küçük taş atıyor mesela, bunu böyle şaka zannediyor. Herhalde geldiği yerde öyle bir şaka varmış anladığım kadarıyla. Bir de kendisi mesela ne zaman öğretmen hadi birisi tahtaya çıksın şarkı söylesin dese bu çıkıyordu ilk önden. Ve o zamanların meşhur türküsü, o zamanların popüler türküsü Fırat türküsünü söylüyordu. Ancak bu şarkının sözlerini şu şekilde değiştirmişti. Yani Kömürhan Köprüsü Harput'a bakar değil, Bedirhan Köprüsü karpuza bakar şeklinde coverlamıştı kendisi. Artık ben dayanamamaya başlamıştım. Ben bu çocukla sürekli dalga geçiyordum. Gün içinde sürekli dalga geçiyordum. Rencide ediyordum. Laf sokuyordum. Sınıfta söz alıyor, bir şey söylüyor. Laps arkasından ben yapışıyorum. Ya çocuğu aslında hayatından bezdirecek noktaya getirmem gerekiyordu ama bir şansım vardı. Çocuk biraz gerizekalıydı, daha önce de bahsettiğim gibi. O kadar eziyorsun, o kadar dışlıyorsun, o kadar laf söylüyorsun. Çocuk asla anlamıyor ve hala böyle şey gayet hayatına düzgün bir şekilde devam ediyor. Hiç böyle rencide falan olmuyor. Şimdi dikkat ettiyseniz ben bu podcast'te her şeyi ayrıntısıyla anlatırım genelde. Hani böyle eğer bir zorbalama varsa mesela bütün kelimesi kelimesine size anlatıyor olmam gerekiyor ama gerçekten hatırlayamıyorum. Bu da bence şunu gösteriyor. Ben bu anılardan gerçekten utandığım için beynim gerçekten silmiş. Yoksa ben size burada ne söylediğimi falan gayet net bir şekilde anlatırdım, ne yaptığımı. Bu çocuğun mallık seviyesinin en yüksek çıktığı günü çok net hatırlıyorum mesela.
Abi son ders beden eğitimi olmamasına rağmen, sıcak bir gün olmamasına rağmen, üzerinde mont olmasına rağmen falan bu çocuk eve giderken önlüğünü kaybetti. Başka önlüğü olmadığı için de ertesi gün okula normal sivil kıyafetleriyle geldi. Öğretmen kızdı buna falan filan. Önlüğün nerede dedi. Önlüğümü kaybettim öğretmenim dedi. Biz sınıfta gülüyoruz falan. Ben bunu aşağılıyorum işte böyle. Hani tam hakaret de etmiyorum öğretmen bir şey demesin ama diye böyle eziyorum da eziyorum yani. Çocuğu mahvettim ama dediğim gibi pek anlamıyordu. Başka bir mallık da ben bütün bu zorbalıkları yapıp böyle Erol Taş gibi sınıfta kahkahalarımı atıp çocuğu ezmeye çalışırken her akşam yatmadan önce bu olayları hatırlayıp kendi kendime ağlıyordum. Biz bu çocuğu niye aşağılıyoruz, niye dalga geçiyoruz, yazık değil mi bu çocuğa diye. Halbuki elebaşları da bendim yani. Saçma sapan bir beyin yapısı işte yani. Çünkü neden kendimden zayıfı görüyorum falan, eziyorum. Daha sonra herhalde pişman oluyorum. Saçma salak işler. Ve bu iki sene böyle sürdü. Yani on beş yirmi gün değil. dördüncü sınıfın başından başladı. beşinci sınıfın sonuna kadar biz bu rutine devam ettik. Biz her gün çocuğu aşağıladık. Ben eve gittim ağladım falan. Böyle böyle iki seneyi yedik. beşinci sınıf bitmiş, ortaokula başlamıştık. Bizim zamanımızda sekiz yıllık kesintisiz eğitime geçildiği için il-, ilkokulumuz ilköğretim okuluna dönüşmüştü. beşinci sınıftan itibaren de diğer beşinci sınıfların öğrencileriyle karma sınıflar oluşturulup altıncı sınıfa başlamıştık. Hepimizin hayatında yeni çağlar açılmış. Aynı zamanda vücudumuzdaki hormonlar da yavaştan kendilerini göstermeye başlamışlardı. Belki de ortamın alfası olma içgüdüsüyle, belki de yeni bir ortama giriyorsun, hani kendini daha iyi belli etmek adına falan. Yavaştan böyle artık hani o zorbalamalara başlamıştık. Mesela bir çocuğun lakabını ayı koymuştuk. Yani ayı aşağı, ayı yukarı falan filan ama şöyle bir güzelliği vardı ki çocuk hani karakter olarak da kötü bir insandı. Sadece hani vücutsal olarak ayı değil, gerçek olarak da ayı denilebilecek bir kişiydi. O yüzden hani şu an pişman değilim açıkçası. Bir tane kız vardı mesela, maalesef çok kötü kokuyordu. Annesiyle babası boşanmışlar, işte annesi pavyonda çalışıyormuş. Pek ilgilenemiyordu kızıyla. Kızın kafasında bit vardı, işte pis kokuyordu falan. Onu bayağı dışlıyorduk mesela. Maalesef hani hiçbir şekilde aramıza almıyorduk. Bir kere de böyle sessiz, sakin, böyle çok içine kapanık bir kız vardı ama hani kıza ne dersen de cevap alamıyorsun. Öğretmen falan cevap alamıyor. Öyle bir yani öğretmen soru soruyor. Kız sadece böyle omzunu büküyor falan. O kızı ben bayağı bir zorlamıştım. Hani biraz herhalde kabuğunu kırsın falan diye mi düşündüm ya da sırf öküz olduğum için mi yaptım bilmiyorum ama bayağı bir üstüne gitmiştim. Meğerse kız doksan dokuzda depremzedeymiş. Enkaz altından falan çıkmış yani, o yüzden travması varmış. O, yani muhtemelen şu anki kafamla bunu şey yapabiliyorum. O yüzden öyleymiş yani, ben tabii ne bileyim salak gibi kızın üstüne gittim. Tabii bu yaşlarda okulda durumlar böyleyken bir de mahalle kısmı vardı. Biz mahallede oynuyorduk genelde. Ben kimseyi zorbalayamıyordum mahallede çünkü genelde kendimden bir iki yaş büyüklerle oynuyordum ki o dönemlerde o, o yaş farkı büyük bir yaş farkı oluyordu. Yalnızca bir tane çocuk vardı. O da böyle çok şımarık, yaramaz falan bir çocuktu. Daha sonra ağaca tırmanırken düşerek ayağını kırdı ve çok büyük bir kırıktı. Ya iki sene falan yatarak tedavi gördü. O esnada da işte bir ayağı topal kaldı, çok fena kilo aldı falan filan.
Ama hani bu karakterine olumlu olarak yansımadı bu yaşadığı zorluklar. Biz de kendisine Potuk lakabını taktık. Yüzüne karşı Potuk diyorduk. Potuk ayı yavrusu demektir bu arada. Açıkçası kendisini zorbaladığım için pişman değilim. Lise yıllarında zorbalık biraz boyut değiştirdi. Hani böyle tam zorbalamak gibi değil de genelde böyle dalga geçmek, taşak geçmek diyebileceğimiz şeyler yapıyorduk. Özellikle sınıfta aşırı çalışkan, hatta biraz derslere obsesif de bir kız vardı mesela. Hep onun hareketleriyle dalga geçerdik. Onu kızdırmaya çalışırdık. İşte kullanmadığı bir göbek adı vardı mesela. Onunla seslenirdik. O, yani biz niye seslenirdik bilmiyorum. O niye buna bu kadar trigger oluyordu onu hiç bilmiyorum ama bu bizim ilkel bir şekilde çok hoşumuza gidiyordu. Bir keresinde ben bu kızı tarih sınavından geçmişim. Böyle işte atıyorum ben doksan almışım, o yetmiş almış falan ki hani tarihinde bırak yetmişi doksanın altında not falan almayan bir kızdı. Bu çok zoruna gitti, ağlamaya falan filan başladı. Ben de geçtim karşısına, o nasıl geçtim seni, o falan filan diye kızdırdım. Kız da demedi ki ulan üç yüz tane sınava girdik, hepsini de eline verdim senin gerizekalı, sen kimsin? Ayrıca ben seni derslerde otuza katlar beşe bölerim mal diyemedi. Ama ağladı yani, hı diye ağladı. İçinde bulunduğu başarının falan farkında değildi. Öyle bir obsesyon gösteriyordu. Ben de hormonları tavan yapmış bir ergendim ve zorbalığın tadına varıyordum maalesef. Kendisinden özür diliyorum eğer dinliyorsa. Zaten ki anlattıklarımı çoğu insan unutmuştur bile muhtemelen. Bir tek ben hatırlıyorumdur mal gibi ama olsun yani. Hani dinleyen varsa özür dilerim kendilerinden. Yaş ilerledikçe çok çok daha saçma sapan insanlar tanıdım. Pek çok gerizekalıcı olaya şahit oldum veya maruz kaldım. Keşke diyorum bu salak insanların, bu insanları rahatsız eden kötü niyetli, arsız insanların da çocukluklarına gidip çocuk halinde kendilerini şöyle en konu bir boydan boya zorbalasam, insan içine çıkamaz hale getirsem ve belki de o saçma sapan egolarını, o saçma sapan özgüvenlerini kırıp atsam, belki benim sayemde travma sahibi olurlar ve bu hale gelmezler diye düşünüyorum. Bu arada hakikaten hani lisede zorbalanmayı hak ettiği halde zorbalanmayan birkaç tane böyle kıl kuyruk tip vardı mesela. Şimdi mesela hala kimse sevmiyor ama insanlar görüşüyorlar mesela onunla ve sevmediklerini deklar ettikleri halde görüşüyorlar. Mesela bu insanlar zorbalansalardı belki topluma birer faydalı birey olacaklardı. Bunu da bilemeyiz. Bu da bıçağın diğer yüzü. Bu arada hani lise mise falan bu yıllardan bahsettik ama her zaman derim en büyük şanslarımdan biri de bu yıllarda sosyal medyanın ve dijital kayıt cihazlarının olmamasıydı. Zira ben kesin komiklik yapacağım diye önüne gelen herkesle dalga geçer. Sonra onları internete yüklerdim. Sonra bu şov habere falan düşerdi. Sonra beni Milli Eğitim Bakanlığı okuldan atardı. Twitter'da ebemi sikerlerdi falan. Hiç gerek yok böyle şeylere. İyi ki de yokmuş. Teknolojinin çok tatlı bir noktasında doğduğumu düşünüyorum. Olayın tam bokunun çıkmadan da vefat edeceğimi düşünüyorum. Ya da mesela şey olabilirdi. Ben şimdi birini zorbalayacağım diye kayda alıyorum kameraya ama daha sonra o çocuk böyle çok içerlemiş. Beni milletin ortasında evire çevire dövüyor. Biliyorsunuz bu tarz videolarda çok hype'lanıyor işte. Çocuk hakkını savundu, helal olsun sana falan diye. Çok meşhur bir Zangief çocuk vardır mesela. Amerikan okulunda çekilmiş bir video. İşte üç dört kişi çocuğu böyle te- böyle tekme atıyor, tokat atıyor falan. Çocuğun bir, bir tanesi daha sonra Zangief vuruşuyla bir tanesini yere çalıyor. Harika bir video mesela. Her izlediğimde içim böyle e, rahatlıyor. Halbuki sanki ben benzerini ortaokulda falan yapmıyormuşum gibi. İnsanoğlu böyle. Böylelikle bu mini Günah çıkarma seansımın ve kendimi haklı çıkarmaya çalıştığım argümanlarımın sonuna geldik. Kusura bakma sümüklü arkadaş. Pardon pis kokan kız. Özür dilerim putuk. Özür dilerim ayı. Çok affedersin aşırı çalışkan kız. Sizlere kötülük ettiğimin farkındayım ve bunların bazılarından yüzde yüz pişman olamıyorum maalesef. Belki o içimdeki kötülük hala mevcut. Ama siz büyüklük yapın ve beni affedin. Bir daha da yapmayacağım, söz veriyorum. Ayrıca size de buradan söz veriyorum, çocuk da yapmayacağım. Böylelikle benim bu zorba genlerim bir başka nesle aktarılmayacak ve sizin çocuklarınız güven içinde büyüyebilecekler.
Çükündür. Duydunuz mu? Evet, ben bunu duymuştum.
Çok uzun bir süre önce bir dinleyicinin talep ettiği bir konuyla devam ediyoruz. Kendisi sanırım benim her bölümde değindiğim işte biz çok fakirdik edebiyatından yola çıkmış olacak. Şöyle bir konu önerisi, şöyle bir konu önerisinde bulundu. Zengin itemları dedi. Yani şöyle, aslında hani çok da maliyetli olmasa da bizde bulunmadığı için gittiğimiz evlerde veya arkadaşlarımda gördüğüm ve sadece zenginlerde olabilirmiş gibi düşündüğüm şeylerden bahsedeceğim. Listemize seksenli yılların sonu doksanlı yılların başında devasa altın çerçeveli gözlük, permalı saçlar ve vatkalı elbiselerden sonra damgasını vurmuş bir nesne, bir mobilya ile başlamak istiyorum. Evet, doğru tahmin ettiniz. Evlerde, bazı evlerde bilirsiniz böyle bir bar köşesi vardı. Hani etrafında bayağı tabureler var. Bildiğiniz aslında bar ama çok küçük ve hani böyle salonun köşesine konuşlandırılmış bir mobilyadan bahsediyorum. Ben bu barda mesela hiç içki servis edildiğine şahit olmadım ama gittiğimiz çoğu evde vardı bu. Belki de bize servis açılmıyordu. Yani belki de biz o servisten istifade etmeye layık görülmüyorduk. Onu bilemeyeceğim. Tabii bir de bu barın içinde bulunan tercihen viski olmak üzere çeşitli yabancı içki şişeleri. Rivayet odur ki çoğu evde bu şişelerin içindeki içki içildikten sonra içine çay demlenip soğutulup konurmuş ki boş şişe gibi gözükmesin ve prestijler sarsılmasın. Bizim evde olmadığı için bilmiyorum ama evlerinde bar olan birkaç arkadaş böyle bir geri bildirim vermişti bana seneler sonra. Bu mobilyanın en absürt yanlarından biri de örneğin diyelim ki evde mevlüt okunuyor ya da ne bileyim bir iftar daveti veriyor veya dini bir aktivite var. O bar orada kabak gibi duruyor yani. Hani sen orada işte dua okuyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Köşede bar e, halihazırda bekliyor içki şişeleriyle birlikte. Ya da aynı şekilde zamanında çok hızlı yaşayan, e, içkiyi galonla içen biri birdenbire tövbe ettikten sonra evde hani kocaman bir e, ve hani sabitlenmiş bir mobilya var. Direkt de kaldıramıyorsun. Dolayısıyla hani bir yandan tövbe ediyorsun, bir yandan köşede bar senin o günah dolu geçmişini yansıtıyor. O da ilginç bir his olsa gerek. Tabii gelişen ve değişen mobilya endüstrisi sonrası bu barlar ortadan kalktı ve hacı amcalarımız da geçmişlerine bir sünger çekebildiler. Şimdi daha sade bir televizyon ünitesinin karşısında L koltuk ve etrafındaki çeşitli nesnelerle oluşturulan bazı mobilya kombinasyonları var. Şimdi bu evlerin bir de kapı ziline hep birlikte bir bakalım. Ben size sorayım. Böyle bir evin kapı zili sizce nasıl olur?
Ben hemen benim kafamdaki kapı zilini anlatıyorum. Pirinçten yapılmış aslan şeklinde gözleri kırmızı olan bir zil. Zile bastığınız zaman ışıkları, gözlerindeki ışıklar yanıyor ya da zaten halihazırda yanıksa sönüyordu. Böyle bir kapı zili vardı. Mesela bu kapı zili belli bir gelir vergisi veren insanlara veriliyormuş gibi geliyordu bana yani. O derece hani böyle bir sınıf göstergesi gibiydi benim için. Ben gireceğimiz evde bu kapı zilini görürsem anlardım ki üst düzey bir eve giriyorum. Hareketlerime dikkat etmeliyim. Yine bu evlerde bazı anlamlandıramadığım başka nesneler oluyor. Mesela böyle banyolarda ufak sabunlar oluyor. Mesela hani el yıkanmıyor sabunla. Hani normal e, fakir evlerinde mesela ortasına mıknatıs konulmuş sabun, böyle el şeklindeki o sabunluk, o iğrenç sabunluğa tutturulmuş mıknatıslı bir sabun olurdu mesela. Onunla yıkardın elini ama bunların evinde hani kullanılmayan bir öbek sabun var. Sanırım koku yapsın diye konuluyordu veya kokulu mumlar aynı şekilde. Hani bir mum ne kadar pahalı olabilir aslında baktığınız zaman ama sırf herhalde bizim evde yok, bizim evimizde böyle şeylere pek merak yok diye bana pahalıymış ve hani zengin item'ıymış gibi geliyordu. Ya da mesela aynı şekilde bir kavanoz dolusu küçük sabunun hani el yıkamak için değil de sırf dekor olsun diye kullanılması da beni biraz sanırım zedeliyordu. Bir bende bir sınıf kini oluşturuyordu hafif hafif. Ama ben bu sınıf kinini nasıl gideriyordum dersiniz. Şöyle ki o aynı banyoda bulunan çilekli diş macunları oluyordu. Bizim eve asla alınmamıştı. Ha ben de talep etmedim, orası ayrı ama bizim evde bulunmayan çilekli diş macunları vardı. Ben bunu ilk defa işte bu evlerde gördüm. Hiç markette falan da denk gelmemişti. Ben bu çilekli diş macunlarını emiyordum arkadaşlar. Seneler sonra gelen itiraf. Eser miktarda böyle tadına bakıyordum. Biraz yiyordum yani diş macununu salak bir şekilde. Tadı da çok güzeldi. Pişman değilim. Böylelikle gereksiz yere oluşmuş ve sağlam bir dayanağı olmayan sınıf kinimi bir nebze olsun törpülüyordum. Şimdi aynı evin salonuna geri dönelim. Az önce bahsettiğim evin barının hemen köşesinde, karşı köşesinde tüm heybetiyle bir şey duruyor. on on beş sene gittiğimiz bütün evlerde gördüm. Ancak çalıştığına belki bir belki iki kere şahit olmuşumdur. Bir, böyle kocaman bir cihaz. doksanların süper yıldızı, taksit canavarı. Her ailenin olmazsa olmazıydı bizim ev hariç. Müzik seti. Bu müzik setleri normalde iki kaset çalar ve üstünde pek çok anlamlandıramadığım düğme olan, kimisinde plak özelliği olan, daha böyle biraz daha yeni versiyonlarında C D de yavaş yavaş işin içine girmiş olan bazı müzik çalma aygıtları da anladığım kadarıyla kaset çekmek için ideal bir yöntemdi. Çünkü hani ses transferi yapmanız gerekmiyor. Direkt kasetten kasete aktarımda en iyi yöntem buydu sanırım. Hiç kullanmadığım için bilmiyorum. Ama müzik seti demişken aklıma bir anekdot geldi. Ondan da bahsetmeden geçemeyeceğim. Sabah gazetesinin yaptığı dönemin en büyük dolandırıcılıklarından birini anlatacağım sizlere. Sabah gazetesi o, o dönemin işte meşhur kuponla bir şeyler dağıtıyor her gazete. Sabah gazetesi de müzik seti diye normalde atıyorum yüz kupon falan olacakken hani o değerde bir şeyken atıyorum yirmi yirmi beş kupona müzik seti dağıtıyoruz diye bir müzik seti olduğunu iddia ettiği bir şey dağıtıyordu. Reklamlara bakarsanız gerçekten müzik seti gibi duruyordu ama işte reklam yönetmeni öyle bir açıyla çekmiş ki yani müzik seti diye bahsettikleri el kadar cihaz kameraya çok yakın olduğu için, arkada da kadın olduğu için yani kadının kafasından daha büyük bir cihaz gibi falan gözüküyor ama Maalesef kuponu biriktirip almaya gidenler büyük bir hayal kırıklığı yaşadılar. Çünkü o bir kaset çalardı sadece. Yani dışı müzik seti gibi duruyordu sadece ama ufacık bir şeydi. Biz tabii bunu da almadığımız için bilmiyorum, hani bizim evimizde herhangi bir yankı uyandırmadı bu gelişme. Bu arada tam anlatamamış olabilirim. Neden bahsettiğimi anlamanız için Instagram postuna koyacağım bu müzik seti reklamının nasıl gözüktüğünü ve müzik setinin kendisini. Konumuza geri dönelim. Biraz da oyuncak piyasasını ele alacağım şimdi. Açıkçası son kez yedi yaşında falan oyuncakla oynamıştım. Okul başladıktan sonra oyuncağa pek ilgim kalmadı. Daha ziyade hani Atari, bilgisayar falan onlarla oynamaya başlamıştım ama Action Man benim için her zaman bir ukde olmuştur. Bu figürün bir kalitesi vardı böyle. Gerçekten et et duruyordu adam ve her yeri oynuyordu. Kıçı başı oynuyordu yani. Çok enteresan geliyordu bana bu nasıl tasarlanmış olabilir falan diye. Ve en önemlisi de televizyonda harika reklam filmleri çekiyorlardı bu Action Man'ler. Yani şey işte o Doktor X diye bir düşmanı vardı. Onu böyle kovalıyor tabii, hani çocuklar oynuyorlar ama eve kocaman böyle arazi maketi yapmışlar. İşte Action Man o arazide sürünüyor falan. Halbuki sen eve alsan halıda süründüreceksin. Hiçbir şeye benzemeyecek. Yani ben hiçbir zaman oynamadım. Böyle birkaç gittiğimiz evde Action Man oyuncağı figürü görmüştüm ama kendimi layık görmedim. Hani o, o ben oyuncağı hak etmiyorum gibi falan düşünerek hiç elime almadım. Başka bir erişilemez sevda akülü arabaydı. Akülü arabayı aslında bizim çevremizde sadece bir ailede hatırlıyorum. Onlar da zaten hani zamanda almışlar ve aküsü mü ne arızalanmış köşede duruyordu. Hiç çalışırken görmedim. Tabii akülü araba seneler sonra daha çok yaygınlaştı. Sanırım biraz da ucuzladı. Herkes almaya başladı. Hatta sizlere Ofis dörtlemesinin birinci bölümünde anlattığım uçan kuşa borcu olan arkadaşımızın oğlunun bile akülü arabası vardı. Her ne kadar bu akülü arabadan dolayı eve icra gelmiş olsa da babası almıştı. Şimdi bir dokuz on yaşlarına geleceğim oyuncak hususunda. O zamanlar benimle yaşıt olanlar hatırlayacaktır. Acayip bir paten furyası vardı. Herkesin ayağında paten vardı ve hemen paralelinde de boncuklu tabanca, yani boncuk atan tabancalar peydah olmuştu her yerde. Ben hani bunları maddi külfet olarak da değil de biraz da güvensiz olarak bulduğum için hiç böyle bir özentim de olmadı. Hiç ayağıma giyip denemedim bile pateni. Silahı da yani elime almadım. Çünkü gerçekten hani adeta çocuklar birbirini kör etsin diye icat edilmiş bir oyuncak gibi geliyordu bana. Şimdi itemlara biraz ara veriyorum. Biraz da mekanlardan bahsedelim. Bizim kuşak için işte çocukluk yıllarında o dönemin en çok övülen ve sürekli olarak bir şekilde önümüze düşen, hani ana haber bülteniyle, reklamla, diziyle, kliple bir şekilde önümüze düşen ve hepimizin hayallerini süsleyen bir mekan vardı. Tatilya. O dönem çocuklar dilden dile anlatıyorlardı Tatilya işte. Şöyle güzelmiş, böyle güzelmiş, işte bir girişe para veriyormuşsun, bir daha hiçbir şeye para vermiyormuşsun. Şu varmış, bu varmış falan filan. E, anlata anlata bitiremiyorlardı. Eskişehir'den Tatilya için otobüsle tur düzenleniyordu. Yani böyle bir yerde Tatilya. Ama tabii ki benim hiç gündemime bile gelmedi. Yani ben böyle televizyondan izliyordum. Ha iyiymiş diyordum, geçiyordum. Hatta yani siz Tatilya'yı bırakın, o dönem Eskişehir'de açık olan ve hani Luna Park değil ama böyle işte çeşitli eğlence konsollarının, arcade makinelerinin, bowling salonunun falan olduğu Emperland denen mekana bile hiç gitmedim. Yani böyle bir yer vardı Eskişehir'de ve Eskişehir'deki çocukların gerçekten hani çıldırdığı bir yerde, böyle birbirlerine işte şöyle gittim on tane jeton aldım, yirmi tane jeton aldım diye hava attıkları bir yerde. Oraya da gitmedim.
Hani içimden gitmek bile gelmedi. Hani anneme beni oraya götür demek bile gelmedi. Sadece çocuklardan duyduklarımla idare ediyordum. Ha öyle miymiş deyip geçiyordum. Hatta bazen onlardan duyduğum hikayeleri başkalarına satmaya çalışıyordum falan. Hatta onu da geçtim. Ba-, bayramlarda falan Ankara'ya giderdik. Orada böyle Gençlik Parkı'nın falan yanından geçtiğim zaman hani o Luna Park'ın ışıkları öyle cezbedici geliyordu ki bana. Daha sonra babaannemin evine çıktığımız zaman, ba-, evi yukarıda Karşıyaka mahallesindeydi. Bütün Ankara bana böyle sanki şey gibi geliyordu. Akşam olduğu için her yer ışık ışık. Böyle bütün Ankara Luna Park gibi geliyordu. Yani hiç gitmedim. Ama şöyle bir durum var. Kardeşim doğduktan sonra üç yaşında dört yaşında Aa, Luna Park'a gideceğim ben falan diye ağladığı için onun sayesinde gittik. Yani belki talep etseydim götürülecektim. Ama talep etmedim. Hata bendeymiş demek ki. Ya da istemeyi bileceksin. Biraz da gıda alanına gireceğim şimdi. O yılların kesinlikle tek yıldızı muzdu. Muz bir, e, zenginlik göstergesi, aynı zamanda hani başkasından gizli yenen böyle değerli bir item. Yani muzun varsa göstermezdin falan, böyle saçma sapan bir durumdaydık. Hatta işte beslenme çantasına muz koyan anneler şiddetli bir dille uyarılıyordu. Yani hani bir daha böyle bir şey göndermeyin, alan var alamayan falan var diye. Ama daha sonra yerli üretim başladı ve muz bizden birine dönüştü. Artık hani normal sıradan meyveler ne kadar pahalıysa o kadar pahalı. Sizlere McDonald's'ı bölümde detaylı biçimde anlattığım üzere McDonald's da o dönem benim için bir prestij göstergesi gibiydi. Uzunca bir süre sadece önünden geçmek bile beni heyecanlandırıyordu. Şöyle içeri bir on saniye daha fazla bakayım falan diye uğraşıyordum. İçeride ne var ne yok diye. Ama tabii yedikten sonraki hayal kırıklığımda ilgili bölümde yine anlatmıştım sizlere. Ama mesela oradaki çocuk menüsünden oyuncak alan ya da ne bileyim işte oradaki işte kağıt, kalem yok işte kağıt, karton, taç falan onları alıp da okula getiren çocuklara falan da böyle, e, bir sinir olurdum açıkçası hafiften. Bu arada okul demişken eğer o dönem defterinizde, kitabınızda veya çantanızda maymunlu L C Waikiki sticker'ı varsa siz o dönem çok havalı bir çocuktunuz. En azından bizim çevremizde öyleydi. Maymunlu L C Waikiki bizim yaşadığımız muhitte, çevrede gerçekten bir prestij göstergesiydi. Ee, en mükemmel giyim markası falan gibiydi herkesin gözünde. Ben açıkçası bu L C Waikiki, e, amblemi ve şirket stratejisini değiştirmeden, yani o bildiğimiz maymunlu L C Waikiki iken mağazasına bile girmedim. Nasıl bir yer, ne yapılırdı, nasıldı, kıya-, hatta kıyafetlerin kalitesi nasıldı falan hiç bilmiyorum, hatırlamıyorum. Tek aklımda kalan poşetleri ve stickerları. Mesela çocuk beden eğitimi dersine eşofmanlarını L C Waikiki poşetiyle getirdiyse böyle sanki biraz daha cool gibi falan gözüküyordu gibi. Hazır okula değinmeye başlamışken biraz daha kendimizi ikinci sınıf vatandaş gibi hissedelim mi? Her ne kadar zengin fakir ayrımı yapılmasın diye önlükler bir örnek olsa da, hani kıyafetler bir örnek olsa, saç kesimleri falan bile standartize edilmeye çalışılsa da ayakkabıydı. Yani çocuğun dış görünüş kalitesiydi, defter kalitesiydi, çanta kalitesi falan derken tabii ki orada da bir zengin fakir ayrımı yaşanıyordu maalesef. Ama bu ayrımın bence en tavan noktaya ulaşması resim derslerinde oluyordu. Bir anda bizlere alınmış olan ve kağıda iz bırakmak ile kağıdın anasını sikmek arasındaki tercihini hep B şıkkından yana kullanan maksimum sekiz renkli Özyarak Ticaret Limited şirketi falan gibi berbat bir markanın ürünü olan pastel boyalar, bir yanda kağıdın üzerinde yağ gibi kayan, insana resim yapma isteği veren ve logosundaki yavşak prens figürüyle adeta sınıf farkını gözler önüne seren Monami. Hatta bir de sınıfta Almancı akrabası olan bir arkadaşınız varsa onun muhtemelen böyle altmış altmış iki boyalık falan bir seti oluyordu. İşte mavinin dört tane falan tonu oluyordu. Öyle bir e, sınıf farkı yaşanıyordu yani. O kardeşimiz, o zengin kardeşimiz gökyüzünü hangi maviyle boyasam diye düşünürken biz amına kodumun boyası kendisinden tek beklenen fonksiyon olan kağıda boyasını geçirmesini gerçekleştirsin diye eziyet çekiyorduk. Benzer bir sınıf farkındalığını daha sonra müzik dersinde de yaşadık. Bu kadar güçlü olmamakla birlikte. Bir yanda cart renkleriyle ve düşük plastik kalitesiyle Helvacıoğlu flütleri, diğer yanda mat krem rengi seçeneği ve estetik saklama kılıfıyla Yamaha flütler vardı. Açıkçası belki de bir kalite farkı yoktu, bilmiyorum, ya da belki benim kulağım o kaliteyi algılayabilecek düzeyde değildi, onu da bilmiyorum ama marka algısıyla ilgili bir durum olduğu kesin. Bir yanda sürat motorları yapan ve Ork yapan bir firma ki bu iki ürün arasındaki bağlantıyı nasıl kurdular hiç bilmiyorum. Bir yanda da muhtemelen dedesi helvacı olduğu halde kendisi müzik piyasasına atılmaya çalışan bir girişimcinin ürünü olan iki markadan bahsediyoruz. Tabii insan ister istemez aklı Japon'a kayıyor. Gördüğünüz gibi irili ufaklı pek çok item, pek çok cihaz, pek çok mekan saydık. Peki biz çok mu fakirdik? Hayır değildik. Sadece ben talep etmiyordum. Annem babam da ben talep etmeyince hani ekstradan para harcamak istemiyorlardı ki çok iyi anlıyorum. İşte ben bu refleksi çocukluktan itibaren bana aşılanan ayıp olur, aman öyle deme, aman işte onu isteme, ağlama, ayıp olur, seni kınarlar fikriyle geliştirdiğim, birinden bir şeyi talep edememe içgüdüsüyle birlikte gözüme cazip gelen, çok beğendiğim ve yürekten istediğim şeyleri bile kendi içimde aman nasıl olsa alınmaz diyerek elimine ettiğim bir sürece dönüştü. Bu uzun yıllar boyunca kendi paramı kazanmaya başlayana kadar böyle oldu. Şimdi de aynı süreci kendimle yaşıyorum. Bir yanda bir şeyler talep eden Serdar var, bir yanda da ona harçlık verip almasını sağlayacak Serdar ama çoğunlukla kendi kendime bile bir şey istediğim zaman itiraf edemiyorum. Peki ben ebeveynlerime kızgın mıyım? Ulan niye bana akülü araba almadınız, işte niye bana paten almadınız falan diye kızgın mıyım? Kesinlikle kızgın değilim. İyi ki almamışlar. Aslında düşündüğünüz zaman, geniş perspektiften baktığınız zaman bu harcanan kalemlerin hepsi çöp, hiçbir işe yaramayan ve bireyin gelişiminde hiçbir katkısı olmayan bazı ıvır zıvır nesneler. Zaten eve alınan mobilyaları falan filan onları hiç katmıyorum. Onlardan bana ne, onlar yetişkin işi yani. Bölümün birinci kısmında da taahhüt ettiğim üzere orada zorbalık genlerimi aktarmamak için demiştim. Burada da bir başka çocuğun işte L C Y iki K sponsoru, pastel boya sponsoru olmamak adına çocuk yapmama kararımı yineliyorum ve bölümü burada noktalıyorum.